Gel abi.
Zaten çeşmenin önünde. Sol tarafta yani. Parkı yoldan giderken solda. Evet, ben o aradan gitseydim daha kolaydı aslında.
Kaynım kolay gelsin.
Ramazan Gül. Ne 13 sene, bak, dersim, bak dersim, 13 sene böyle bir şey yoktu. Geldim derdim, bir de dükkan oldu. İkinci dükkanda büyüdüğüm zaten de. Büyüdüm, hem kendimdeyim, sabahtan açıyorum. Yani burada dua ediyorum herkese. Hasta gitsin diyor. Hadi sana bağırın diyor.
Abi farklıyım, farkındalık yaratıyorum.
Farklı fazla vakit vakit ediyor.
Bir tane daha de abi.
Farklıyım.
Farklı,
Farkındalık yaratıyorum.
farkındayım diyor.
Bak.
Ramazan ilk geldiğinde daha ufak çocuktu. Eli yüzü kirli, sümüğü akar. Yani durumu perişan. Yanıma buraya gelir, devamlı güvercin ister. Öğretirler. Bakarım, kıyamam, kovalarım, geri gelir. Kovalarım, geri gelir. O sanırım en son bir güvercin verir gönderin. Her gün, her gün, her gün o sandım yani. En sonunda dedim ki bari yanımda dur dedim yani. Yanımda durmaya başladı. Yanımda dururken ne derken her gün de beraber öğle yemeğini yiyoruz. Yani anası yani bıkmışlardı yani. Ondan sonra yani her gün şey derken bir gün dedim ki Ramazan sana bir boya sandığı alsam boya şey der misin? Evde bir boya fırçası vardı yani. Fırça aldım, boya aldım. 1 milyonluk boyalardan. Bir iki kişininkini boyadı falan, bizimkini de boyadı. Ondan sonra o şekilde başladı. Ramazan'ın çok çilesini çektim yani. Yani Ramazan'a benim yaptığımı ne annesi yapmıştır ne babası yapmıştır yani. Ama ondan sonra elimden sonra işte baktım ayrıldı yani.
Abi kendisiyle gurur duyuyorum. Bu çalışma azmi herkese örnek oluyor.
Kendisiyle de gurur duyuyorum. Çok seviniyorum. Onu gördükçe yani neşem artıyor. Yani çalışmaz mı ne herkese tavsiye ederim. Yani böyle yani şey çocukların elinden tutulması, yardımcı olunması, yani topluma kazandırılması her şey için mükemmeldir yani.